Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar e, Mehmet arkadaşımızı hatırlarsınız. E, birkaç kere video yaptık. En son e, videomuzda e, şeyde e, inekler vardı. E, yanında da enikler vardı.
Aynen. Aynen.
Ha. İn, e, inek yayıyorlardı şeyler, e, enikler.
Ufaklardı bunlar o zaman.
Onları şimdi e, büyümüş haliyle sizlere göstermek istiyor. Şimdi e, Mehmet, e, ondan sonra gelen var mı? Yoksa o enikler mi hepsi bunlar?
Ondan sonra e, abi bir tane o eniklerin içinden bir tane enik gitti. Sonradan bir tane de dişi geldi.
Ha, diğerleri zaten enikler değil mi?
Aynen. Diğerleri de aynı enikler.
Ha. Şimdi,
Bir tane de küçük enik yetiştirdik farklı.
ha, tamam bir bakalım o zaman köpeklere.
Tamam abi.
Dişi.
Abi bu dişi e, Maraşlı deli soyuyla sambacı beyazlara dayanıyor bu dişimiz. Bunu yeni getirdik daha.
Güzel.
Şimdi bu. Bunlar da zaten Şarok abi. Biliyorsun sen.
Arkadaşlar yağmur dişinin e, şeyleri olur bunlar. E, bir taraftan teyzeleri mi oluyor öyle bir şey. E, çolaklara dayanıyor. Bizim cadının e, bunlar kardeşi oluyor değil mi? Cadı diyorum. Cadaloz'un kardeşi oluyor bunlar. He, babalar aynı.
Bu dişi abi, çoğu bunu erkek zannediyor.
E, <laughs> bu dişi e, Yağmur'a çok benzettim bak bunu.
Belirtelim.
Ha. Yağmur dişiye benzettim. Ahmet'teki var ya, Pemik Ahmet'teki.
Evet abi.
Ona benzemiş bu bayağı maşallah güzel.
Bu siyah da aynı kardeşleri. Ee, bunun bir kardeşini
Şey bu, bunun anneleri babalar aynı mı bu ikisinin?
e, babalar hepsinin babası bir de anneleri ayrı abi.
Ha, annesi farklı değil mi?
Şu dişiyle e, büyük eniğim.
Hmm.
Annesi babası bir.
Bunlar kaç aylık şimdi bir dişin erkek şu ikisi?
Abi şunlar on aylık oldu. Bunlar da sekizi bitiriyor, dokuza girecek siyah olan.
Ha, şu dişi on aylık.
Dişi on aylık.
Ha, şimdi şey ha, kardeşine de gelecek.
Kardeşi on aylık. Gel oğlum.
O şey
Ramiz. Gel.
Lan maşallah.
Gel.
Zaten e, şeye benzedi aynı. Babasına kopyası oldu.
Babasına benzer aynen.
Ha, babasının kopyası oldu bu. Maşallah. Babası da güdük arkadaşlar. Bunların aynı kuyruğu yok. Bunlar da aynı şekilde oldu. Bir köpek bu kadar babaya benzer mi ya? Maşallah maşallah.
Gel. Ramiz. Gel oğlum.
Ne ismi?
Ramiz.
Ramis mi?
Ramiz.
<laughs> Arkadaşlar Ramis ismi olanlar alınmasınlar. Ramis, Ramis dayıdan mı gidiyor?
Aynen.
Oradan ha.
Abi köpeklerimizin e, sen de biliyorsun bütün hepsinin ismi Şarok'tu.
Ee, e, e, e,
Değiştireyim dedim ben abi. Bunu da Şarok koyacaktık normalde de. Son anda değiştirdim yani. Ramiz koyduk bunu.
e,
Bu goril. Bu siyah olanın adı goril.
e.
Diğer giden kardeşinin adı Şapar'dı.
Neydi?
Şapar.
Şapar.
Şapar evet abi.
Ee,
Şarok değil de şapar.
Ee, bu da çok hırslıya benziyor bu siyah.
Hırslı evet abi. Biraz da adamcıl bu.
Ee, sekiz aylık dedim bunları değil mi?
sekiz aylık abi.
Ee, şuna bakalım maşallah.
sekiz dokuza girecek.
Ama yalana gerek yok. Ee, dişi çok hoşuma gitti maşallah. Dişi var ya. Davarda şunu davara koyuracaksın. Ondan sonra keyfine bak. Sana ne oluyor lan?
Misafir oğlum.
Arkadaşlar bunlar küçücüktü. Ee, şeyde e, inek yayarlarken görüyorsunuz şimdi adam oldular.
Büyüdüler abi.
Ee, ay maşallah maşallah.
Ama gerçekten çok zor abi yetiştirmek. Yavru, yavru büyütmek.
Ee, şu şey siyaha, siyaha dikkat et kardeş.
Yok o ulaşamaz abi, korkma, ben onu kısaltırım.
Ee, şunu biraz tut da ben de şuradan geçeyim.
Gel.
Her taraf kar.
Ee, bu hiç ellemez.
Ee,
Direkt yanından gel yani.
yok şey.
Bunun adamcılığı yok. Ha, gece falan geliyorlar da biz varken bir şey yapmazlar. Korkma. Bu da küçük bir aslanımız abi.
Ee, ay maşallah. Bu kaç aylık?
Bu abi beş aylık oldu tam.
Ee, ne oldu lan? Babuç. Spa. Gel gel. Bu şeylere dayanıyor mu şaroklara?
Yok abi, şaroklara dayanmıyor. Bu e, bilenler belki seyircilerden bilenler olabilir. E, Maraş'ta Büyük Apal vardı.
Aha.
Büyük Apal'ın torununun oğlu bu. Yani onun soyundan, o soydan evet.
Ha, yani o, so o soyu yani. Ha. Ha. Kafa yapısı falan sertim diyor. Ben sert olucum diyor. Öyle mi lan babuş? Maşallah. <laughs> Kimi gebertiyor?
Hiç avsı yok hem de abi ya.
Hangisinde?
Siyahta.
Siyahta mı? Adamcı mı?
Adam yok korkma Hasan abi, o ellemez. Götünü. Kaç santim? Vallahi abi bir sefer arkadaşlarla ölçtük, seksen beş geldiydi de bir ay falan oldu. Bir, bir buçuk ay falan oldu.
O zaman biraz büyümüş oldu seksen.
Olabilir. Çünkü bir rahatsızlık geçirdi ya.
Ha. Ha biz seninle bunu getirdik değil mi?
Aynen, aynen abi. Yani bunlar bunlar on aylık oldular.
Arkadaşlar bir rahatsızlık geçirdi.
on aylık olduğu halde
Ee, onun
on bir aylık.
geçti. He?
on bir aylık.
Girmediler daha abi.
yaşamadı.
Bizimkiler bir yaşadı, bu da on bir aylık oldu.
Girmediler.
Bir yaşamadı lan da.
Yaşamadılar.
Niye yaşadılar?
Yaşamadılar.
Yaşamadılar mı?
Yok.
Yok, on bir aylık oldular şey patronun senin Sungur.
Bu da on bir aya girecek, girmedi daha. Bak o sekizi bitiriyor. Bu da onu bitirecek.
Arkadaşlar şimdi burada şey Mehmet, e, bu şeyi de bir aydınlatak.
İçindeler daha. Ne abi?
Bu bu şarok bak maşallah e, döşü kalını, beli ince, arka tarafı falan on numara. Şimdi ben, sen bunu on aylıkken hasta ettin.
Evet abi.
Ha, hasta ettiğinde e, yaptığın hata ne? Başka izleyiciler de o hataya düşmesin.
Abi e, hasta ettiğimde hata ne? Bunu
Biraz ekrana yakın ol da mikrofon kullanmıyor.
bu sene bu sene çok soğuk gitti abi.
Hı hı.
Ee, bunların yemlerini ne kadar da kaynar suyla falan e, pişirdiysek de buz kaldı içinde abi.
Evet.
Yani e, etin dışı gevşediyse de içinde buz kaldı.
Hı.
Ben büyük ihtimal odur diyorum yani. Ondan şüpheleniyorum ben en büyük ihtimal.
Evet.
Yani kışta. Onun haricinde başka bir şey olmadı. Yoksa bütün tedavilerini, innelerini, ilaçlarını hiçbir şeysini eksik etmedik. Ben ondan şüphelendim büyük ihtimal.
Evet. Arkadaşlar o zaman o konuya değineyim. Ben e, tam olarak şey değildim. E, şimdi bu köpek arkadaşlar e, buzlu yediği zaman e, ciğerlerinde sıkıntı yaşar.
Bir de bu çok suya meraklı abi, özellikle bu.
Onun için
Suya meraklı. Yani e, illa ki her gün suyunu değiştiriyoruz bunların da. Akşamdan bıraktığın zaman yarım saat durmadan hemen e, buz buz tutuyordu su.
Aha.
Bu kırıp onları yiyordu abi.
Ee,
Ben görmediğim zamanlar kırıp yiyordu.
hmm.
Devamlı açıyorduk buzunu ama yine de ne kadar da olsa eline o geçiriyor onu yani.
Ha, evet.
Onları yiyordu. Ben bütün şeyim o yani. Şüphem oydu.
Evet.
Buzlu şeyler yemesi, buz yemesi.
Evet.
Ha kaynattık, sobada kaynattık. Sıcak suyla üstüne kaynar su döktük ama yine de abi olmadı.
Evet.
Çok soğuk gitti çünkü bu sene.
Evet. Vallahi. Arkadaşlar ben ona çok dikkat ediyorum. Kesinlikle aç bırakın köpeğe daha iyi buzlu e, et vereceğinize veya yiyecek vereceğinize.
Aynen, aynen abi.
Çünkü köpeğe çok zarar veriyor. Onun için e,
Biz de o hataya düşmüyorduk ama abi. Bu sene çok soğuk gittiği için bir şey yapamadık.
e,
Mesela ben suyu döküyordum, arkama dönmeden buz tutuyordu. Kaynar suyu döküyordum. Arkam dönmeden geri buz tutuyordu.
e, bu sene çok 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 zorlandık da çok şükür.
Çok zorlandık bu sene yani, zor da.
E, gerçi zorlandık da bu sene derken daha hala devam ediyor arkadaşlar.
Aynen, aynen abi.
Gördüğünüz gibi şu anda mesela ben üşüyorum ama güneş var. Çok şükür en azından güneşimiz var.
Aynen. iki üç gündür bir güneşimiz var.
Ee, evet.
Allah'a şükür.
Arkadaşlar benim e, emeğine sağlık diyeyim ilk önce Mehmet kardeşime. on numara enikler yetiştirmiş. E, buna emek etmiş. E, gerçekten de çok güzel olmuş enikler. Maşallah maşallah. E, sizleri de e, yorumlarınızı bekliyorum. E, o küçücük e, şeyde e, sığırda gezen köpekler buyurun arkadaşlar. Adam olmuşlar. Adam gibi adamlar. Ama e, benim e, şey olarak babasına benzediği için e, Ramiz ayrı bir şey. Bir de e, dişi Ra, Kangal tipli olduğu için şöyle sert, atletik bir köpek. Seni sevmedim lan. Niye, niye biliyor musun? Adamcılsın. Sıpa.
Abi bütün kardeşlerin içinde de bir tane olsun ya.
Ha.
Gel abi.
Neyi bırakacak? Dur ben arabaya bineyim de bırak o zaman. <laughs> Sen aslanın dışarıda kalsın. Ee.
Gel abi direkt abi.
Ha.
Direkt abi yapma. Yapma.
Ha, bu dişi de çok güzel maşallah. <laughs> Nasıl dedin?
Çökerse itmem dedim.
Canı sağ olsun. Çökmesine, canının yanmasına ne gerek var?
Ha.
Verin götür.
Ha. Zaten za,
Hangisini?
Ver.
Ramiz'i mi?
za,
İstiyorsan hangisini götürürsen götür. Canı sağ olsun.
Ramiz olabilir.
gördün mü? Ben seni utandırdım mı?
Ramiz olabilir. Ramiz'in babası benim itim sonuçta.
Hepsi senin.
Yarısı benim sayılır.
Hepsi senin.
Öyle mi?
Tabii canım.
Arkadaşlar eğer ki orada bir ufak bir şey kaptıysa demek ki Ramis de artık aslana geçer, onu ben biliyorum.
Bir hafta on güne benim orada çekim yapabilirsin Ramiz'le.
O kadar tehlikeli. <laughs> Sen gene de şey yapma, canın sağ olsun değil mi? Vallahi var ya, sıkıntılı. Arkadaşlar Mehmet kardeşimizin yanına geldik. Bugün köpeklerini çektik. Ee, tekrardan emeğine sağlık diyorum kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Eyvallah. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.